Hepinize arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emre. Arkadaşlar, başka görmüş olduğunuz gibi bugün sizlerle birlikte yine YouTube'da ilk olan bir içerikle karşınızdayım. Biliyorsunuz ki oyuna dün dev gibi bir güncelleme geldi ve Zux Game'de bahsetmiş olduğu gibi fantastik grafik ayarları bizlere sunulmuş durumda. Peki arkadaşlar, bu oyuna gelen efsane fantastik grafik ayarları nedir? Bugün sizlerle birlikte bunu gözlemlemiş olacağız ve oyuna gelen gizli yenilikleri, gizli özellikleri yine bu videomuzda sizlere göstermiş olacağım. Tabii ki de bu tarz içerikler için yine kanalıma abone olmayı unutmayın ve ben de elimden geldiğince anlık güncelleme videoları ve anlık yine bu tarz içerikler için karşınızda oluyorum. Biliyorsunuz ki güncel ve aktif bir şekilde yine kanalıma videolar atmaya devam ediyorum. Sizlerden de karşılığı olarak tabii ki de abone olmanızı istiyorum. Sizlerden bu içerik ve bu içeriğin devamı için artık 500 like bekliyorum. İsterseniz videomuza geçelim. Tabii ki de Zux Game Play Store'da biliyorsunuz ki açıklama kısmında bahsetti. Ultra grafikli cihazlar için, aynı şekilde PC cihazlar için bu özellik geçerlidir diye. Ben de sizler için bugün kaliteyi ultra'ya alacağım ve cidden merak ediyorum açıkçası. Bizlere gösterilmek istenen grafik ayarları nedir? Fantastik grafik ayarlarını sizlerle birlikte gözlemlemiş olacağız. Kalite ayarı ortadaymış arkadaşlar. Tam tamına üstünde 2 bir basamak daha bulunuyor. Yüksek ve ultra. Hemen ultra'yı alayım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi grafiği ultra'ya aldık. Tabii ki de kasma veya donma sorunları gerçekleşebilir. Çünkü şu an cihaz en son seviyede çalışmaya devam ediyor. Yani kasma ve donma sorunları olursa lütfen kusura bakmayın diyorum sizlere. Evet, isterseniz videomuza geçelim ama onun öncesinde tabii ki de abone olup like atmayı unutmayın diyorum sizlere. İsterseniz fantastik grafik ayarlarını sizlerle birlikte keşfedelim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi sizlerle birlikte oyunun içine girdik. Aynı şekilde etraftaki grafik detaylarını görebiliyorsunuz. Tamamıyla net bir şekilde sizlere sunuluyor. Hemen tırımızı çalıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi tırımız çalıştı. 360 derece kamerayı aldığımız zaman da yine tırımızı net bir şekilde görebiliyorsunuz. Yani cidden açıkçası Zux Game tekrar tekrar tebrik ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar tırımız şu an sizlere bu şekilde gözüküyor. Hemen konsolu kapattığımız zaman açıkçası cidden ortaya muhteşem bir görüntü çıkıyor. Herhangi bir kasma veya donma yok. Yani cidden açıkçası ben bile şaşkın durumdayım. Yani bu tarz ultra grafik ayarlarını aldığım zaman oyunda donmalar ve meydana geliyordu ama dediğim gibi inşallah nazar değmez diyorum sizlere. Aynı şekilde hemen lastikleri göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar lastiklerimiz zincir detayları daha da belli oldu bu güncellemeyle birlikte. Bununla birlikte yine stop ledler daha belirgin oldu. Işıkları yakacağım sizlere. Daha net ışıklar belli oldu. Görmüş olduğunuz gibi yani cidden başka diyecek söz yok. İsterseniz hemen sizlerle birlikte ışıklarımızı yakalım. Etraftaki birçok grafik detayını zaten sizler görüyor olacaksınız. Ve sizlere anlatmak istediğim arkadaşlar gizli oyuna gelen özelliklerden biri. Hatta özellik demeyeyim de oyuna gelen ekstra fantastik grafik ayarlarından biri. Yerdeki stop ledin yansımasını görüyorsunuz. Yani cidden hangi oyunda var bu bilmiyorum ama dediğim gibi Zux Game bu işi yapmış. Görmüş olduğunuz gibi yerdeki stop ledin yansımasını görüyorsunuz. İlerlediğimiz zaman da yine bu detaylar görmüş olduğunuz gibi kara fantastik efsane bir şekilde yansıyor. Bununla birlikte yerdeki yine kar detayları cidden efsane olmuş. Biliyorsunuz ki orta seviyede oynuyordum. Artık orta seviyede oynadığınız zaman yerdeki karlar daha da belirgin olmuyor. Ultra'yı aldığınız zaman fantastik bir şekilde bizlere gözüküyor. Aynı şekilde direksiyon döndürdüğüm zaman yani cidden arkadaşlar bu kadar da belirgin bir grafik detayı olmaz. Yani Zux Game açıkçası burada da güncelleme detaylarını konuşturmuş diyebilirim sizlere. Bununla birlikte evet ilerlediğim zaman görmüş olduğunuz gibi lastik dönüş açılarını cidden çok ama çok beğendim. Yani sizlerin yorumu nedir bilmiyorum ama ben açıkçası yine dediğim gibi puanım çok yüksek açıkçası bu güncelleme. Yine dediğim gibi önümüzdeki güncellemede DLC'nin seçeneğini bekliyoruz. Bununla birlikte Birçok detayı da göreceğimize inanıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi tırımızın içten görünümü bu şekilde ultra bir şekilde görüyorsunuz şu an tırın içini. Görmüş olduğunuz gibi sileceklerimizi çalıştırdığımız zaman yine karşımıza böyle bir görüntü çıkıyor. Aynı şekilde yine dörtleri yakmak istiyorum. Ardından da arkadaşlar camımızı indirdiğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi ortaya çıkan manzara bu şekilde. Yani cidden açıkçası en sevdiğim güncellemelerden biri bu olduğunu sizlere söyleyebilirim. Bununla birlikte çok fazla detaylı yapılandırma yapılmış bu güncellemede. Evet, farları yaktığımız zaman çok fazla belirginlikler meydana geliyor. Yine tırımıza dıştan bakacak olursak da evet dıştan da bu şekilde gözüküyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi sizlerle birlikte ana yola çıkmış durumda. Cidden arkadaşlar göz gözü gözükmüyor. Yani görmüş olduğunuz gibi açıkçası o kadar detaylı ki oyun, önümüzdeki yolu bile sisten göremiyoruz açıkçası. Şu an ultra modda oynuyorum ve karlı bir hava durumuyla sizlerin karşınızdayım. Aynı şekilde görmüş olduğunuz gibi kar cidden çok şiddetli yağıyor. Bununla birlikte yoldaki kar parçalarını görebiliyorsunuz. Orta modda oynadığımız zaman açıkçası bu kadar detaylı bir grafik bizlere sunulmamıştı. Yani açıkçası Zuuks Game'in bizlere bahsetmiş olduğu detay tabii ki de bu. Görmüş olduğunuz gibi yollar tamamıyla kara bürünmüş durumda. Yani bir önceki güncellemede biliyorsunuz ki yollar az da olsa karlıydı ama dediğim gibi bu kadar karlı değildi. Evet, yavaş yavaş teslimat noktasına geliyoruz görmüş olduğunuz gibi. Yollar şu an bembeyaz bir şekilde bizlere sunulmuş. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu an herhangi bir kar küreme aracına denk gelmedim ama umuyorum ki bu videomda da yine sizlere kar küreme aracını göstermiş olacağım. Ayrıca arkadaşlar kar yağışı şu anki sürüşü etkiliyor. Tabii ki de bunlar da açıkçası bizler açısından önemli bir detay. Bu tarz yenilikli güncelleme videoları için kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Evet, bugünlük videomuz da bu kadardı. Kendinize bakın, hepinize görüşmek dileğiyle.